Evet gençler, ilk konumuz kimya bilimi. 4 parçadan 4 ana başlıktan oluşmakta. Birincisi simyadan kimyaya. Buradan çok soru gelmemekte ama ikinci bölümden kimya disiplinlerinden soru gelmekte. Üçüncü bölümde kimyanın sembolik dili, oradaki bileşiklerin yaygın adlarından, formüllerinden soru gelebiliyor. Yine kimya uygulamalarında iş sağlığı güvenliği konusunda güvenlik işaretlerinden de sorular soruyorlar arkadaşlar. Ayrıca böyle çıkmış soruların nasıl olduğunda inşallah size nerelerden çıkabilecek tahminlerle tek tek göstereceğim. Şimdi konumuza başlayalım. Konumuz simyadan kimyaya. Evet, simya nedir gençler? Simya iki tane uğraşısı vardır. Birincisi nedir? Ölümsüzlük iksiri bulmak. İkincisi nedir? Değersiz metalleri altına çevirmek. İşte insanlar bunlarla uğraşmışlar ve böylece yavaş yavaş bazı maddeleri rastgele de olsa keşfetmeye başlamışlar. Şimdi simyanın tanımı bu. Ama bu şeyler, bu olaylar nasıl başlıyor? İnsanoğlu ne istiyor? Sen de ne istiyorsun? Rahatlık istiyorsun. Daha hızlı telefon istiyorsun. Daha rahat yatak istiyorsun. Daha hızlı yaşamak istiyorsun. İşlerini daha hızlı halletmek istiyorsun. İnsanoğlunda hep böyle bir merak, bir çalışma vardı. İşte çevresiyle etkileşim olduğu için, insanoğlu çevresiyle, çevresindeki maddelerle etkileşim içinde olduğu için yine beslenmesi için, barınması için, hastalıklarının tedavisi için birçok maddenin yararını rastgele keşfetmiştir. Ne yapmış? Orada onu karıştırmış, buradan bunu karıştırmış, bir şeyler bulmuş. Ama ben dönüm noktası olarak nereye görüyorum genelde? Ateşi keşfedilmesi. Doğal olaylar yollarıyla ateşi ne yapmışlar? Keşfetmişler. Ateşi keşfettikten sonra arkadaşlar yemeklerini pişirmişler, alaşımlar yapmışlar, silahlar yapmışlar arkadaşlar, yani kesici aletler yapmışlar. Yemek tuzunu keşfetmişler. Yani yemek tuzunu sıcak mermerin üzerine koymuşlar. Suyu buharlaştırmışlar, özür dilerim, deniz suyunu sıcak mermerin üzerine koymuşlar. Deniz suyunu buharlaştırınca tuzu elde etmişler. Tuzu da etlerin tuzlanmasında, bazı hastalıkların tedavisinde kullanmışlar. Bitkilerden arkadaşlar ne yapmışlar? Boyama amaçlı kullanmışlar. Yine hastalıkların tedavisinde bitkileri kullanmışlar. Şimdi kimya biliminin doğuşu aslında, yani kimyasal maddelerle uğraşma doğuşu arkadaşlar milattan önce 3000 yıllarına kadar dayanmakta. İşte o ilk zamanlarda yapılan çalışmalar, üretilen maddeler teoriye, herhangi bir bilimsel yapıya dayanmıyordu. Sadece neydi? Deneme ve yanılmaya dayalıydı. Bir uğraşın bilimsel olarak nitelendirilebilmesi için, bak bilimsel olması için ne olması lazımmış? Teorik temellerinin olması lazım. Sistematik bilgi birikimi içermesi lazım. Yani simya sınama yanılmaya dayalı olduğu için, yani sınama yanılma oluyorsa oluyor, Olmuyorsa olmuyor. Neden, niçin bu soruları sormuyor. Teorik temelleri yok. Sistematik bir bilgi birikimi, yani laboratuvarda deney yapacaksın, bilgileri biriktireceksin ve nesilden nesile o bilgileri aktaracaksın. Böyle bir şey olmadığı için bilim değildir. Simya kimyanın bilim olmadan önceki hali olarak nedir? Kabul edilir gençler. Hemen şurada öğretmen notunda hatırlatalım. Simyacılar uzun süre neyi aramışlar? Dokunduğu nesneleri altına çeviren felsefe taşını aramışlar. Yine alan notumuza gelirsek bakın simya nereleri etkilemiş? Simya görüyorsunuz. Felsefe, tıp, astroloji, kimya, fizik, biyoloji, din, ekonomi, meteoroloji gibi alanlarda çalışmalar barındırıyor. Ne demiştik arkadaşlar? Simyacıları araştırma yapmaya yönelten iki tane önemli uğraş vardı. Ne bunlar? Değersiz metalleri altına çevirmek. Herkes altını seviyor. Ölümsüzlük iksiri bulmak. Herkes ne yapmak istiyor? Ölümsüz olmak istiyor. Şimdi işte bu uğraşlara biz ne dedik? Simya dedik. Bu uğraşları yapanlara da simyacı diyoruz. Şimdi simyayı kimya biliminden ayıran farklar aslında yukarıda bahsetmiştik. Tekrar bahsedelim. Bakın teorik temelleri yok. Sınama yanılmaya dayalı çalışmalar içeriyor. Kimyada yani bilimde deney var, laboratuvar var. Simya bilgi birikimi, sistematik bilgi birikimi simyada yoktur. Simyacılar ölçmeye dayalı çalışmamışlar. Yani 2 gram ondan 3 gram bundan dememişler. Rastgele 2 avuç ondan bir avuç ondan falan rastgele göz kararıyla maddeleri karıştırmışlar. Simyacıların arayışları bilimsel değil ruhsaldır. Simya bilimsel metotlar, bak bilimsel metotları içermediğinden bilim dalı olarak kabul edilmemektedir. Ne zaman ki arkadaşlar sınama sanatı simya laboratuvara girmiştir, o zaman kimya olmuştur. Yani aradaki temel fark bilimsel düşünce ve yöntemlerdir. Simyada bilimsel düşünce ve yöntemler yoktur. Hemen simyacıların bir özelliğinden bahsedelim. Simyacılar çalışmalarını gizli tutarlardı arkadaşlar. Bu yüzden halk onların olağanüstü güçlere, olağanüstü çalışmalara sahip olduklarını zannederlerdi. Şimdi simyacıların tabii kimyaya katkısı olmamış mı? Olmuş. Ne yapmışlar? Bazı kimyasal maddeleri ve karışımları keşfetmişler. Burada hemen ikisini ezbere bileceksiniz. Arkadaşım bak bu sorulur. Zaç yağı ve kezzap. Biri H2SO4, birisi HNO3. Sabun, mürekkep, barut, esans, cam, seramik, alaşımlar, altın, gümüş, civa elementlerini keşfetmişler. Laboratuvarlarda kullanılan aletler, günlük hayatta kullanılan kaplar, imbik, çömlek, bak seramik, cam kaplar, el kantarı, su terazisi, kroze, fırın gibi arkadaşlar araçları da ne yapmışlar? Bulmuşlar, keşfetmişler. Yine bazı günümüzde halen kullandığımız ayrıştırma teknikleri. Bak damıtma, çözme, kristallendirme, süzme, özütleme, kavurma gibi arkadaşlar yöntemleri kullanmışlar. Ya şurada arkadaşlar cam nasıl keşfedilmiş? Ya siz de onu da anlatalım. Fenikeli denizciler arkadaşlar kalsiyum karbonat ve sodyum karbonat içeren Taşları gemiye koymuşlar. Bunları ne yapacaklar? İşte kumsala çıktığı zaman taş bulamazlarsa o taşların üzerine tencereyi koyup yemeklerini pişirecekler. Bunlar sahile çıkıyorlar. Taşlarını getiriyorlar, diziyorlar. Taşların üzerine tencereyi koyuyorlar. Bir ateş yakıyorlar arkadaşlar. Bir bakıyorlar altta şeffaf bir madde oluşmuş. Yani tencerenin altında kaldırdıktan sonra camı da o şekilde ne yapıyorlar? Keşfediyorlar, buluyorlar. Gelelim gençler örnek soru 1'e. Gençler bak ben burada ne yaptım? Burada bizim karşımıza en çok çıkacak böyle yeni zamanda bulunan maddelerle eski zamanda bulunan maddeleri karıştırırlar, bize verirler. Ve bu şekilde bizden bu soruların cevabını isterler. Öğrenciler ne yapacak? Yeni maddelerle eski maddeleri bilmeleri gerekiyor. İşte biz de burada o sorularla bunu pekiştireceğiz. Bakın yukarıda ne demiş? Yukarıda arkadaşlar maddelerden kaç tanesi simya döneminde deneme yanılma yönteminin ürünüdür? Bak simya, simyanın ürünü. Pil, hayır arkadaşlar. Pil bizim zamanımızın ürünüdür, gitti. Plastik yine bizim zamanımızın ürünüdür, gitti. Cam eski zamanda bulundu. Seramik yine eski zamanda bulundu. Seramik ne demek? Pişmiş toprak demek. Uranyum radyoaktiftir, daha yeni bulundu arkadaşlar. Şimdi örnek soru 2'ye gelelim. Günümüzde kullanılmakta olan eleme, süzme, özütleme simya döneminde de kullanılmıştır diyor. Eleme kullanıldı. Evet, süzme de kullanıldı. Özütleme de kullanıldı. Hocam özütleme nedir? Özütleme çekip almadır. Herhangi bir maddeyi bulunduğu ortamdan başka bir madde ekleyerek çekip almadır. Mesela sen saçlarını yıkıyor musun? Yıkıyorsun değil mi? Evet, saçını neyle yıkıyorsun? Şampuanla. Şampuan döküyoruz arkadaşlar saçımızın içine, köpürtüyoruz. O arkadaşlar ne yapıyor? Saçımızın içindeki yağı çekip alıyor. Sonra suyla birlikte duruladığımız zaman akıp gidiyor. Her sabah çay demliyorsunuz. İşte suyu çayın üzerine ekliyoruz. Su ne yapıyor arkadaşlar? Su çay bitkisinin özünü alıp çekiyor ve orada çay demlenmiş oluyor. İşte özütleme budur. Onun için üçü de eskiden kullanılıyordu ve şu anda da kullanılıyor. Ve biz buna ne diyoruz? E şıkkı diyoruz. Örnek 3'e gelelim. Eski çağ insanların yaptıkları çalışmalar arasında yer almaz demiş. Kireç taşından sönmemiş kireç eldesi, böyle bir şey yok arkadaşlar. Bitkilerden ilaç, parfüm yapımı var. Metallerden eritilerek alaşım oluşturulması var. Yani kireç taşından sönmemiş kireç elde etmeyi onlar bulmadılar. Daha yeni yeni keşfedildi. Evet, cevabımız ne olacak? Yalnız bir olacak arkadaşlar. Evet, bak arasında yer almaz demiş. Sakın ha şöyle doğruları işaretleyip yanlışı işaretlemeyelim. Yer almaz. Bakın A şıkkı. Evet, örnek soru 4'e gelirsek simyacıların çalışmalarıyla ilgili evrensel şifa ölümsüzlük iksirini keşfetmek, felsefe taşını bulmak ve bileşikleri ayırmak hangileri doğrudur? Evet, evrensel şifa ölümsüzlük iksiri var. Felsefe taşı bulmak var ama bileşikleri ayırmak daha yeni yeni ortalara çıkan Yeni yeni keşfedilen bir yöntem. Onun için cevabımız ne olacak? 1 ve 2 C şıkkı olacak. Gençler örnek 5'e gelirsek simyacıların çalışmalarına ilişkin olamaz. Verilenlerden hangileri örnek olamaz? Simyacıların çalışmaları demirden altın elde etmeye çalıştılar. Elementlerin proton sayılarının belirlenmesi. Ya proton sayıları daha yeni belirlendi sayılır arkadaşlar. Yani çok yeni. Yani o zamana göre çok yeni. Bu olmaz. Hastalıkların tedavisi, evet bu örnek olabilir. Cevabımız ne? Olamaz dediği için yalnız 2 olacak. Gençler örnek soru 6'ya gelelim. Ölçmeye dayalı sistematik deneyler içerir. Teorik temelleri yoktur. Çalışmaları eczacılık, tıp, ekonomi gibi alanlara katkı yapar. Yalnızca kimya için doğrudur. Gençler bakın şimdi çalışmaları eczacılık, tıp, ekonomi gibi alanlara katkı yapar dedik ya. Simya da yapıyor bunu, kimya da yapıyor. Ama yalnızca kimya dediği için bu şıkkı almıyoruz. Teorik temelleri yoktur. Teorik temelleri simya için geçerli. Kimya arkadaşlar teorik temelleri yani simyanın teorik temelleri yoktur ama kimyanın teorik temelleri vardır. Bu da gitti. Ölçmeye dayalı sistematik deneyler içerir. Kimde var bu? Yalnızca kimyada var işte. Bak yalnız bir olacak cevabımız. Evet gençler geldik simyadan kimyaya geçişe. Ya simyadan kimyaya geçiş nasıl olmuş? Yani artık yavaş yavaş bilimsel bazı şeyler başlıyor. Ölçme varsa bilim başlar aslında. Şimdi bak deneyleri sistematik bir şekilde yapmaya başlıyorlar. Düzenli deney yapmaya başlıyorlar. Nedenlerini, niçinleri sorguluyorlar. Teraziyi kullanıyorlar. Teraziyi. Ne başlıyor? Ölçme başlıyor. Oranlar başlıyor. 1 gram koydum, 2 gram koydum. 2 gram koyunca ne oldu? 3 gram koyunca ne oldu gibi ölçmeler başlıyor. Yine bak o dediğim ifade aslında nicel ilişkiler. İşte oranlar, oran ilişkileri kurulmaya başlıyor. Ve düşündükleri şeyler, yani ortaya bir teori atıyorlar. O teorileri ne yapıyorlar? Deney sonuçlarıyla ilişkilendiriyorlar. Böylece yavaş yavaş simyadan kurtulup kimyaya doğru geçiliyor. Şimdi 300 yılından 1600 yılına kadar olan süreçte simyacılar ne yapmış görüyorsunuz. Soy motellerden altın elde etmeye çalışmış. Daha sonra da ölümsüzlük iksiri bulmaya çalışmışlar arkadaşlar. Bakın simyayı izleyen İyatro dönemidir. İyatro kimya dönemi. Orada da arkadaşlar ilaç hazırlama ve ölümsüzlük iksiriyle uğraşmışlar. Bunu kovboy filmlerinde de eski filmlerde de ben birkaç defa gördüm. İşte birisini getiriyorlar, çok güçlü kuvvetli bir iksir veriyorlar. İşte aniden güçleniyor falan. Orada ağırlıkları falan kaldırmaya başlıyor. Tabii milleti kandırıyorlar. Orada oradaki renkli sıvıyı, içeceği satmak için yapıyorlardı. Evet, kimyanın gelişimine katkı sağlayan bilim insanlarına gelelim. Empedokles. Evet, Empedokles'i duyunca, Empedokles'i görünce aklına 4 öge kuramı gelecek. Nedir onlar? Yani etraftaki, çevredeki her şey madde. Bakın neymiş? Su, hava, ateş ve topraktan oluşuyor. 4 elementin çeşitli oranlarda birleşmesiyle oluşuyor.
Ve maddede sevgi, nefret kavramlarını kullanmış. Sevgiyi çekmeye, nefreti itmeye benzetmiş. İşte Demokritus'a dikkat edin. Demokritus kimdir? Atomcudur. Maddelerin atomlardan oluştuğunu belirtmiştir. İlk defa atom fikri kim ortaya atmıştır? Demokritus atmıştır arkadaşlar. Şimdi Demokritus atomu nereden bulmuştur? Atom ifadesi nereden söylemiştir? Atomos'tan geliyor. Atomos bölünemeyen demek. İşte bölerim, bölerim, bölerim. Bölemediğim en küçük parçaya atom derim demiş bizim Demokritus. Evet, Demokritus deyince aklınıza ne gelecekmiş? Atom gelecek. Yine farklı özelliklerde maddelerin olmasının sebebini atomların farklı yapıda olmasından kaynaklandığını söylemiş. Gelelim Aristo'ya. İkinci olarak dört öge kuramından bahseden yine eski düşünürdür arkadaşlar, felsefecidir. Temel elementlerle ilgili düşünceleri geliştirmiş. Yani o hani ateş, toprak, hava, su dedik ya, ona ıslak, sıcak, soğuk, kuru gibi ifadeleri eklemiş. Ve 3 elementin bir elementin diğer 3 elemente dönüşebildiğini söylemiş. Şimdi burada bunların özelliklerini bize sorarlar arkadaşlar. Yani ben buraya şeklini verdim ama doğrusu şudur bak. Aşağıda ne vardır? Aşağıda unutmayın. Aşağıda ayağımızın altında toprak vardır. Hocam üstte ne vardır? Üstte gökyüzünde ne vardır? Hava vardır. Hocam bu tarafta ne vardır? Bu tarafta. Bu tarafta ateşi koyacaksınız. Ben böyle koyuyorum. Ateşin tam zıttı su. Ateşin üzeri arkadaşlar sıcak mıdır soğuk mudur? Söyleyin. Ateşin üzeri tabii ki sıcaktır. Sıcağın tam zıttı nedir? Sıcağın tam zıttı soğuktur. Arkadaşlar şimdi ateşin altı nedir? Kurudur. Kurunun tam karşısı nedir? Kurunun tam karşısı ıslaktır. Yani suyun yüzeyi nedir? Suyun yüzeyi ıslaktır. İşte biz buradan hepsini çıkarabiliyoruz. Şöyle kırmızıyla göstereyim. Bakın suyun özelliklerini sorsalar suyun özellikleri neymiş? Şöyle işaretleyeyim. Evet, ıslak, soğukmuş. Ya toprağın özellikleri nedir? Kuru, soğukmuş. Ateşin özellikleri neymiş? Kuru, sıcakmış. Havanın özellikleri neymiş? Sıcak ve ıslakmış. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Gençler yine Aristo'da önemli bir yer var. Bakın Aristo katıları toprak, sıvıları su, gazları hava elementi olarak sınıflandırmıştır. Yani sana deseler ki tahta Aristo'ya göre nedir? Tahta Aristo'ya göre topraktır. Civa Aristo'ya göre nedir? Sıvı olduğu için nedir? Sudur. Oksijen arkadaşlar, oksijen ya da azot nedir Aristo'ya göre? Havadır. Çünkü o ne yapmış? Gazları hava olarak kabul etmiş. Geldik Cabir bin Hayyan'a. Şimdi Cabir bin Hayyan deyince aklınıza iki şey gelecek. İlk laboratuvar gelecek. İlk laboratuvar, bir de imbik aleti gelecek. Ama yaptığı bütün çalışmalardan da ben size yine bahsedeceğim gençler. İlk laboratuvarı kurdu ve saf maddelerden, yani doğadaki maddelerden saf elementleri elde etmeye çalıştı. Kimyada arkadaşlar kullanılacak Birçok metodu buldu. Birçok aleti geliştirdi. En önemli alet neymiş? Damıtmada kullandığı arkadaşlar imbik düzeneğini kullandı. Süblimleştirme, kristalleştirme, buharlaştırma gibi ayırma yöntemlerini kimya bilimine Cabir bin Hayyan kazandırdı. Yine imbik adı verilen aleti tasarladı. Ve unutmayın, Cabir bin Hayyan deyince aklınıza ne gelsin? Kral suyu gelsin. Kral suyunu keşfetmiş. Kral suyu ne? 3 hacim nitrik asit, özür dilerim, 3 hacim hidroklorik asitle 1 hacim nitrik asitin karıştırılmasıyla arkadaşlar kral suyu meydana geliyor. Yani nitrik asit kezzaptır, çok kuvvetlidir. Ondan az koyuyor. Tuz ruhundan biraz daha fazla koyuyor. Yani böylece kral suyu meydana geliyor. Yine birçok zamanımızda günümüzde kullandığımız asidi keşfetmiştir. Bak hidroklorik asit, bunların hepsini ezberleyeceğiz formüllerini. Göreceğiz ileride nitrik asit, sülfürik asit, yine kral suyunu bulmuştur gençler. Ebu Bekir Errazi'ye gelelim. Errazi kimyayı arkadaşlar, kimya bilgisini tıp alanında kullanmıştır. Bak tıp alanında insanların insan vücudunda, ilaçların insan vücudundaki etkisini, hastalıkları iyileştirdiğini düşünmüştür. Yine karıncaları damıtmıştır. Karıncaları atmıştır sıcak suyun içine, bir güzel kaynatmıştır böyle. Karıncaların vücudundaki asidi çıkarmıştır ve karınca asidi dediğimiz formik asidi elde etmiştir. Yine kostik sodayı, yani formülünü de vereceğim, gliserini keşfetmiştir. Yine bakın bazı aletler yapmışlardır. Balon, beher, kum, su banyoları, süzgeç, spatula gibi aletleri tasarlamıştır. Alkolü de antiseptik olarak kullanmıştır. Hemen bir örnek soruya gelelim. Demokritus'a göre arkadaşlar maddeler atomlardan oluşmuştur demiş. Evet, Demokritus neydi? Atomcu. Demokritus deyince aklına atom gelecek arkadaşım. Empedokles sevgi nefret kavramlarından bahsetmiş. Evet, Empedokles deyince aklına mutlaka sevgi, nefret gelsin. Bu ifade doğru, bu ifade doğru. Aristo'ya göre maddelerde sıcak, soğuk, ıslak ve kuru olmak üzere 4 özellik var. Bu da doğru. Cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak gençler. Örnek 8'e gelelim. Hangileri tüm maddelerin 4 elementten oluştuğu görüşünü benimsemiştir? İki kişi vardı. Birisi Aristo, birisi Empedokles. İbn Sina ile Errazi yok gençler. Örnek 9'a gelelim. Aristo'nun element tanımına göre hangileri doğrudur demiş. Al sana ezber sorusu. Bak arkadaşım, ben bunu az önce göstermiştim. Ezberde yapmıyordum. Aşağıda ne vardı? Ayağımızın altında toprak var. Yazalım. Gökyüzünde ne vardı? Hava vardı arkadaşım, hava. Havayı da yazalım. Burada mesela ateşi doğru yere koymak. Bak ateşi sola koyacaksın. Sol taraf ateş. Tam karşısı su. Ateşin üzeri neydi? Ateşin üzeri. Hocam ateşin üzeri sıcaktı. Altı neydi? Kuruydu. Sıcağın tam karşısı neydi? Sıcağın tam karşısı soğuktu. Kurunun tam karşısı neydi? Islaktı. Ha bak buradan iş bitti. Şimdi su ıslak soğuk demiş. Hemen bakıyoruz bak. Su ıslak ve soğuk doğru. Ateş sıcak kurudur demiş. Bak sıcak kuru doğru. Toprak kuru soğuktur demiş. Bakıyorum kuru burada, soğuk burada. Demek ki üçü de doğruymuş. Ezber yapmana gerek yok. Cevap E şıkkı. Yine 17. ve 18. yüzyılda arkadaşlar Burada normalinde bazı yerlerde, bazı kitaplarda var, bazı kitaplarda yok. Ben biraz böyle hızlıca geçeyim. Bazı gelişmeler meydana geliyor. Yanma olayını açıklamaya çalışıyorlar. Flojiston kuramını ortaya atıyorlar. Flojiston kuramı demek ateş ruhu demek. Bir madde yandığı zaman içinden ateş ruhu gidiyor diye söylüyorlar. Daha sonra bazı bilimsel çalışma yapanlar flojiston kuramını yıkıyorlar. Niye? Suyun, bak Cavendish gazları yoğunluklarına göre ayırıp suyun oksijen ve hidrojenden olduğunu kanıtlıyor. Böylece flojiston kuramı yıkılıyor. Daha sonra iki tane bilim adamı Priestley ve Scheele arkadaşlar oksijeni keşfediyor. Böylece böyle kimyasal çalışmalarla, bazı deneysel çalışmalarla Robert Boyle geliyoruz. Robert Boyle arkadaşlar en önemli eseri Kuşkucu Kimyacı. Robert Boyle'un arkadaşlar ifadesi çok önemli bir ifadesi var, element tanımı. Yani ilk defa böyle bilimsel bir tanıma yakın elementi tam olarak tarif edemese de yani geçerli olabilecek zamanda bilimsel bir tanım yapmaya çalışmış. Ne demiş? Yani ısıtıldığında ayrışmayan maddelere, yani kendisinden daha basit maddelere ayrışmayan maddelere element demiş. Bak elementi ne tanımlamış? Burada yazıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Kendinden daha basit maddelere ayrıştırılamayan saf madde olarak tanımlamış. Bunun tabii bir eksikliği var. Ben şurada da eksikliğini yazdım. Siz görüyorsunuz. Isıtıldığında ayrışmayan maddeleri de element kabul etmiş. Mesela sodyum hidroksit ne kabul etmiş? Bunu element kabul etmiş. Niye? Isıtmış, ayrılmamış. Yine Robert Boyle gazların hacimleriyle ve basınçları arasındaki orantıları bulmak istemiş ve ona göre çalışmalar yapmış ve kendi adına bir de kanun var. Boyle kanunu diye 11. sınıfta inşallah göreceğiz. Karışımlarla bileşiklerin arasındaki farkları söylemiş. Hava ile ilgili çalışmalar yapmış. Antoine Lavoisier'e gelelim. Antoine Lavoisier kimyanın gerçek babası arkadaşlar. Gerçekten kimya Antoine Lavoisier'le başlıyor. Yani bize deseler ki kimya, gerçek kimya kimle başlıyor deseler Antoine Lavoisier derim. Hocam geçiş sürecinin en büyük çalışanı kimdir deseler Boyle derim. Bakın geçiş sürecinin en büyük çalışanı da Boyle derim. Ama gerçekten kimle başlamış? Antoine Lavoisier'le başlamış. Niye? Kütlenin korunumu kanunu bulmuş. İşte kapalı bir kabın içine kükürt varmış. O kapalı kaptaki kükürdü yakmış arkadaşlar. Başlangıçtaki kütleyi son durumdaki kütleyi tartmış. Hep sonuçlar aynı gelmiş. Demiş ki demek ki girenlerin kütlesi toplamı çıkanların kütlesi toplamına eşittir demiş. Ve kütlenin korunumu kanunu bulmuş. Evet ve yanma olayını tam olarak açıklamış. Bakın yanma olayını tam olarak açıklayan bilim insanı Antoine Lavoisier ve kütlenin korunumu kanunu bulmuş. Eskiden bunu sormuşlardı işte. Yani kütlenin korunumu kanunu kim bulmuştur gibi bir ifade çıkmıştı. Evet, simyadan kimyaya geçiş sürecinde bak Boyle'in yapmış olduğu element tanımı ve Lavoisier'in kütlenin korunumu kanunu deneysel olarak ifade etmesi bu iki bilim insanı modern kimyanın öncüsü yapar. Geçiş, tam geçiş kimle oluyor? Lavoisier'le. Geçişin başlangıcında en önemli bilim insanı kim? Robert Boyle. Şimdi Antoine Lavoisier'in yaptığı çalışmalarla ilgili kütlenin korunumu kanunu ifade etmiştir. Yanma olayını açıklamıştır.
Kimya bilimine geçişi sağlamıştır. Evet gençler, kütlenin korunumu kanunu ifade etmiştir. Yanma olayını açıklamıştır. Kimya bilimine geçişi sağlamıştır. Hiç unutmayacağız. Cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Böylece arkadaşlar birinci bölümümüzü bitirmiş olduk. Gençler söylemeyi unuttum. Kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Gelecek dersimizde kimya disiplinleri ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Başarılar dilerim. Seviliyorsunuz arkadaşım. Unutma, seviliyorsun. Görüşürüz.